Merhabalar. Bugünkü sorumuz, kişisel verilerinizin izinsiz olarak kullanıldığını ya da ele geçirildiğini düşünüyorsanız ne yapabilirsiniz? Kişisel verilerin korunması kanunu kapsamında hangi verilerimizin nasıl kullanıldığını sormak, gerektiğinde silinmesini ya da düzeltilmesini isteme hakkımız bulunuyor. Siz de böyle bir durumdan rahatsızsanız ya da kişisel verilerinizin sizden izinsiz bir şekilde ele geçirildiğini düşünüyorsanız, verilerinizin izinsiz işlendiğini düşündüğünüz şirket ya da kurumun veri sorumlusuyla iletişime geçebilirsiniz. Yaptığınız başvuru karşısında ilgili şirketin veri sorumlusunun verdiği cevap sizi tatmin etmez ya da otuz gün içerisinde cevap vermezse Kişisel Verileri Koruma Kurumu'na yazılı bir dilekçeyle başvuru ve şikayette bulunabilirsiniz. Kanunen veri sorumlusuna başvuru yapılmadan kuruma direkt başvuru yapılması maalesef mümkün değil. Verilerinizin izinsiz kullanımı bir hak ihlali teşkil ediyorsa veya bununla alakalı bir zarara uğradıysanız Cumhuriyet Başsavcılığına yine bir dilekçeyle başvuru yapabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz kaydetmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.